iki bin otuz çok yakın. Bu O E C D'nin iki bin otuz vizyonu ile ilgili bir doküman geçti geçenlerde e, elime. E, orada bahsedilen e, önemli bir şey vardı. Geleceği gerçekten dönüştürecek olan biyoteknoloji gibi bir e, şey var, e, yaklaşım vardı O E C D'nin, O E C D'nin de. Dolayısıyla e, her alana da e, yönelik böyle bir e, öngörüde bulunuyordu. E, hem iki bin otuz e, yakın tarih hem de biraz daha uzağa gidip iki bin elli için hayallerinizi ve bir biyodönüşümle e, ilişkili olarak sağlıkta neler olacak e, duymayı çok isterim hocam.
E, yani şöyle iki bin otuz bence e, hani senle hemen her konuda anlaşırız. Bu konuda anlaşamıyoruz. E, yani şöyle hani e, renk katayım diye söylüyorum. Bence çok uzak bir tarih. Yani e, hem iki bin otuza kadar çok hızlı yaşayacağız. Şu anlamda çok şey yaşayacağız. Yani e, ben günlük tutarım. İşte Şubat'a düşünebiliyor musun? Mart başında biz BioTürkiye organizasyonunda değil mi? İVEK Vakfı'nın düzenlediği beraber destek verdik.
Evet.
Ne güzel bir e, e, kongre oldu. Yani ondan önce konuştuklarımızı değil mi? Dedik ya devlete bunu biyoteknolojinin önemini anlatmamız lazım. Seferber olduk, vakıf biz işte çok güzel bir program yaptık. Necdet Ünüvar Hoca acayip gayret etti. Dört elle bütün yetkililer, işte Cumhurbaşkanlığı yardımcısı bile geldi. Cumhurbaşkanımız mesajlar gönderdi vesaire. Yani o zaman ne düşünüyorduk? Şimdi birdenbire ne kadar çok, ne kadar farklı bir dünyada yaşamaya başladık. Ben bu korona vesilesiyle tabii e, e, çok şeyin değişeceğini düşünenlerdenim. Buna e, katılanlar var, katılmayanlar var. E, sağlık tabii özü itibariyle değişmez. Tıp yani işte sonuçta insanlar e, e, belki biraz daha uzun yaşayacağız, o kesin. Belki biraz daha az da yaşıyor, yaşı, yaşayacak da olabiliriz. Amerika'da mesela e, yaşam uzamadı, geri gitti. Bunlar bile Amerika'ya ders olmadı. Yani bir türlü sağlık sistemlerini reforme etmediler ve işte korona e, şeyinde perişan oluyorlar. Keza Brezilya gayri ciddi yaklaştı koronavirüse. Rekor otuz iki bin e, vaka görülüyor. yüz kırk altı bin bugün rekor kırılmış dünyada yine. İsveç ciddiye almadı. Sürü bağışıklığı yüz üç kişi ölmüş İsveç'te. Düşün yani nüfusu bizden ne kadar az, e, ne kadar yani böyle bir şey. Onun için korona affetmiyor. Korona bitse bile başka bir şey çıkacak. İşte Pekin'de çıkıverdi ya da işte iklim krizi. Yani e, hakikaten bizim yeni hayat tarif etmemiz lazım. Onun için iki bin otuza ben baktığım zaman bir kere çevre duyarlılığının yani çok fazla artacağını düşünüyorum. Daha da artacağını, yani kolay kolay insanlar bu darbeyi unutmayacaklar ve o eski mesela işte bu kitle turizmi mesela işte o açık büfe yemekler, o israf, o şeyler, yani israf derken veya işte ya ben ayda yedi sekiz seyahat ediyordum uçakla. Yani o toplantı senin, bu top sen de öyle. Yani şimdi bunlar bunlar olmayacak. Yani çünkü bunlar akıl mantık dışıydı. Ee, e, işte bu şekilde de yapabiliyoruz görüşmelerimizi. Tabii yine başka şeyler olacak ama doğrusu ben e, iş hayatı vesaire bunların e, e, özellikle çok çok değişeceği kanısındayım. E, ve öngöremiyorum. Çünkü şunu öngöremiyorum. Yani insanlar neyi tercih edecek? Mesela insanlar işte bugün diyelim ki uçaklar serbest kaldı Türkiye'ye. Herkese dediler ki istediğiniz gibi Türkiye'ye tatile gidebilirsiniz. Acaba kaç kişi gelecek bilemiyorum. Yani mesela ben e, insanlar e, işte geçen e, bu yani pek kimsenin bilmediği, yani herkes özel araba kullanıyor burada. Şimdi bu yani e, bu dönüşümü e, artık dönüşümü artık kestirmek e, yani günlük hayat anlamında insanların neye özen gösterecek, neye değer verecek, e, neyi biriktirecekler, e, bunları sadece tahmin edebiliriz ve bazıları bunların doğru çıkacak, bazıları yanlış çıkacak.
Evet.
E, fakat şurası muhakkak ki sağlık bundan sonra çok ön planda. Gıda, tarım e, ama bunların sağlıklı beslenme, sağlık ve kişiye uygun, kişiye özgü e, olacak her şey. E, bunların çok ön planda olacağını düşünüyorum. E, o yüzden de biyo girişimciliği çok e, fazla e, önemsememiz gerektiğini düşünüyorum. Yani mesela kendimden bir örnek vereyim. altı ay öncesine kadar bu laboratuvarda üretilen et falan hikayeleri bana tamamen akıl dışı geliyordu. Şimdi hiç akıl dışı gelmiyor sevgili.
Doğru.
Yani İnan akıl dışı geliyor. Ya böyle saçma şey olur mu diyordum. Yok ya, şimdi bunları ciddi şekilde düşünmeliyiz. Niye biz bu hayvanlar, yani çünkü iklimi de çevreyi de perişan ediyoruz bu endüstriyel, aynı turizm gibi, endüstriyel sağlık gibi endüstriyel hayvancılıkla da doğayı da mahvediyoruz, kendi vücudumuzu da mahvediyoruz. Öyle değil mi? Yani bu o yüzden e, ama Türkiye açısından eğer aklımızı başımıza toplarsak, eğer işbirliği yapabilirsek e, ve hedefe kilitlenirsek çok parlak bir gelecek beklediği kanısındayım. Zor olan mesela hastaneciliktir, uzman hekimliktir. Bunları yetiştirmektir. Şimdi mesela bir açık kalp ameliyatı, bir açık kalp ameliyatı yapabilmek için en az beş altı tane çok iyi uzman lazım. Sadece operatör değil. Sadece açacak, damarı dikecek adam değil. Mesela suni kalbi çalıştırmıyoruz bir süre. Suni e, kalp akciğer pompasına bağlıyoruz hastayı. Şimdi o pompayı çalıştıracak adama ihtiyacımız var. Bu bir uzmanlık. O hastayı ameliyattan çıktıktan sonra takip edecek hemşireye ihtiyacımız var. Biz asistanken bu hastaların gece gündüz başında beklerdik. Şimdi öyle bir olanak yok. E, hemşire bekleyecek, hemşire bakacak. Ama o özel hemşire. Bunlar hep bunları yetiştirmek zor. Türkiye bunları yetiştirdi. Bizim halk sağlığı birikimimiz, koruyucu sağlık, sağlığı geliştirme birikimimiz de çok fazla. Yani biz işin, işte sizler varsınız, moleküler biyoloji genetik uzmanları kaç yıldır işte doçentler, profesörler, artık bunun akademisi oturmuş. Şimdi bu bizim elimizde var. Yani bunlar varken biz küçük işleri beceremiyoruz. Onun için onu da mutlaka başaracağımıza inanıyorum. E, iki bin elli e, insanlık için ben iyimserim. iki bin otuz e, bana göre iki bin otuza kadar oldukça çalkantılı süreçler yaşayacağız. Gelgitler, iniş çıkışlar, yönetim anlamında, siyaset anlamında, üniversiteler, işte akademi, bunun şekillenmesi, ekosistemler vesaire. Ama iki bin otuzda birçok işin oturmuş olacağını düşünüyorum. iki bin ellide artık e, e, uçarız diye düşünüyorum. Yani çok çok farklı bir dünya olur. E, olumluyum ben, yani iyi yönde gelişmeler olacağını düşünüyorum.